Arkadaşlar, bugün size benim ve büyük ihtimal gördüğünüz çoğu YouTuber'ın kullandığı ekran yakalama programı olan O B S'in nasıl, e, yayınlar için ve ekran kaydı için kullanılacağını göstereceğim size. E, öncelikle ilk O B S'e girdiğiniz zaman burada sahne vardır büyük ihtimal ama yoksa bile şuradan ekle diyerek sahne ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra burada kaynaklar kısmında ekran yakalamayı ben kullanıyorum ama isterseniz burada her türlü yakalamayı, pencere yakalamayı, oyun yakalamayı kullanabiliyorsunuz. Ekran yakalamayı eklemek istediğiniz zaman buradan bu şekilde, bakın gördüğünüz gibi burada imleci sakla diyerek imleç hareketlerimin görüntüsünü engelleyebiliyorum. Dikkat ederseniz. Ee, ondan sonra burada masaüstü sesleri var. Masaüstü seslerini kısabilirsiniz. Ben biraz kısık kullanıyorum çünkü hani benim duymam gerekiyor sonuçta. Ama arkadaşlarımın sesi biraz fazla geliyor. O yüzden yani size çok fazla ses gelmesin diye onu şekilde kullanıyorum. Buradan mikrofonunuzun sesini de kısabiliyorsunuz ekstradan. Ama tabii ben onu kısmıyorum çünkü benim zaten mikrofondan sesim yeterince kısık geliyordur şu an bile. Buradan hemen ayarlara geçelim. Burada genel ayarlarda burada önemli olan hiçbir şey yok aslında. Yani bu genelde görüntüyle ilgili, yani görünümle ilgili. Yayın yapmak istiyorsanız burada Twitch hesabınızı bağladıktan sonra buradan sunucu seçiyorsunuz. Ben Varşova sunucusunu kullanıyorum. Varşova. Sohbet eklentilerini isterseniz açabilirsiniz. Ben açmadım. Çok fazla sohbet şeyi aldığım söylenemez. Çıkış modu burada basitte benim. Şu an kullanıyorum, o yüzden değiştiremeyeceğim. Ama isterseniz hani biliyorum, işin uzmanıyım diyorsanız onu değiştirebilirsiniz. Buradan bakın, ee, videomun bitrate'ini ayarla, yani şeyin, yayınımın bitrate'ini iki bin yüz yaptım ben. İsterseniz buna istediğiniz sayıya getirebilirsiniz. Burada kodlayıcı ben donanım A M D kullanıyorum. Güçlü bir işlemcim var. iki bin altı yüz yetiyor bana. Buradan isterseniz ses ölçeklemesini yüz altmışa kadar çıkartabilirsiniz. Daha fazlası biraz zorluyor. Benim şimdilik dursun, hiçbir ayar değiştirmeyeceğim çünkü. Ondan sonra kayıt, kayıt yaparken de burada göreceksiniz aynı kay-, şey, kayıt kalitesi, aynı kaliteye yakın büyük, büyük dosya boyutu falan filan. Burada bir sürü seçenek var. Eğer yeriniz bolsa daha kaliteli olanları da seçebilirsiniz. Yeriniz azsa daha şeyi de seçebilirsiniz, az da seçebilirsiniz. Benim yerim bol olduğu için aynı kaliteye yakın büyük dosya boyutu M K V olarak kaydediyorum. M K V dosya boyutu çok büyüktür. M P dört olarak da kaydedebilirsin. Hani hiç şey yapmayayım dersen, hiç uğraşmayayım işte dış aktarmayla falan filan dersen M P dört olarak da kaydedebilirsin. Hemen videonu editlemek istiyorsan editlersin ve olur biter. Burada ben yine kodlayıcı olarak yazılımı yerine donanım kullanıyorum. E, donanım kullandığınız zaman, e, dosya boyutu nispeten düşer. Ama performans olarak, e, donanımınızın, yani işlemcinizin şeyi de biraz düşüyor. Mesela sese bakalım şimdi.
Ses de masaüstü sesleri işte varsayılan olarak, hani sonuçta masaüstü, yani onu değiştirmeme gerek yok. Mikrofon ve yardım sesi olarak benim gördüğünüz gibi burada istediğimi seçebilirim ama ben şeyi seçiyorum tabii ki. Kulaklığımınkini seçiyorum. Buradan isterseniz ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü seçebilirsiniz. Ee, bozulma oranını değiştirebilirsiniz. Çok işinize yarayacak ayarlar değil bunlar ya. Hani bir dakika. Yani buradan bu şekilde isterseniz buradan ee, kayıt şeylerinizi ayarlayabilirsiniz, kısa yollarınızı. Bakın gördüğünüz gibi benim F beş ile başlatıp F beş ile durduruyorum. Kombinasyon olarak çalışıyor. F altıda, F altı ile de kaydı duraklatıp devam ettiriyorum. Gelişmiş ayarlar kısmında da işleme ölçeği ne değiştirebilirsiniz? Ben de normal olarak duruyor. Çok sıkıntı çıkarmaz size yani. Hani inanılmaz zaten gelişmiş bir YouTube kanalı açacaksanız ya da yani kanalınızı o duruma getirdiyseniz bu ayarları zaten çok daha iyi yapabileceğiniz yerler var. Onlara bakarsınız. Ee, anlatacağım bu kadardı. Hiçbirini uygulamayacağım tabii ki. Zaten hiçbir şey değiştirmedim. Burada sahne geçişleri için efektler var. Mesela ben buradan oyuna girdiğim zaman falan filan farklı farklı şeyler çıkıyor. Ee, bilmiyorum, ben kullanmıyorum ama isterseniz siz kullanabilirsiniz. Buradan stüdyo moduna geçebilirsiniz. Ya da yayın açmak için işte gösterdiğim gibi şey yapabilirsiniz. Buradan yayın kısmından Twitch hesabınıza ya da herhangi başka bir hesaba giriş yapmanız gerekiyor. Buradan da sunucunuzu seçerek band genişliğinizi test edip ona göre kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde bu ayarların hepsi. Yani hiçbirini değiştirmedim şu an, gerek yok çünkü benim ayarlarımın hepsini yapmıştım ben. Buradan şey dosyaları nereye kaydedeceğinizi seçin önce bence, hani yeriniz şeyse, kısıtlıysa öyle çok daha iyi olur. Yani kaydetmeyelim. Evet, bugün göstereceğim şey bu kadar zaten. beş dakikalık videomuz oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım yardımcı olabilmişimdir biraz. İyi günler dilerim size.